Sevgili izleyenlerim, şimdi size Fethiye'de kordonda satılan balıkların birkaç tanesini tanıtmaya çalışacağım. Evet. Bunlar barbun balığı, fakat Kızıldeniz'den gelen
Apartmanın üst katta
Ne diyorsun ya?
göçmen balıklar.
dairenin birinde bile var ya.
Hanımın dayı oğlu, dayı oğlusu.
Kızıldeniz barbun diyebiliriz.
Etrafında insanlar dolmaya başladı.
Bu da namı değer
Kayınçısı gelmiş. Getirmiş gelmişler ya.
aslan balığı.
Hepsi ailecek şimdi karantina.
Zehirli olduğu söyleniyor.
Kim?
Dikkatli temizlemek gerekiyor.
Gökhan var, kaptan.
Fakat eti lezzetli.
Tanıyor musun?
Test ettim ben.
Kim o?
Fena değil.
Karakaya.
Aha.
Bunları biz burada soğan balığı diyoruz.
Karakaya.
He. O işte onlar babasının
Evet.
Ercan abinin amca biraderi değil mi?
Ercan değil. Karakaya.
Bunlar da salyangoz.
Karakaya kayalı değil mi abi?
Paralel diyorum sana, paralel.
Karakaya Paralel da var. Benim arkadaş var.
Arkadaşım şey, benim
Kefal.
Bura geliyor mu?
buraya geliyor,
Да,
Bir de istire.
Asıl esmer
Очень похоже по фотографиям.
Bu mu kap?
Вот это? Bunlar kapmış.
Yeah.
Kayınçısı gelmiş, kayınçısı.
Evet.
I'm so sorry. What name is it fish?
Palamut.
Aslan fiş.
Evet.
Neyi?
Sarı kulak kefal ama irice biraz.
Abi.
Dil balığı var. Barbun var. Şu da paşa pantolon.
Yes, something dragon.
Karides.
Abi misafirler falan gitmedi. O işler bitti.
Aa, abi kimseyle ben hemen el uzatıyor.
Mercanlar var.
Yok dedim ben.
Birkaç çeşit mercan var.
Şey.
Biraz pataköze benziyor.
Uzaktan merhaba, uzaktan elim bile değmedi.
Bunlar da Laos.
Да. А это ядовитая как раз.
Да, а как?
Почему они ее продают?
Почему они продают? Вот у меня тоже вопрос. И, видимо, при какой-то...
Evet efendim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Ne kadar?